Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Bugün sizlerle hamur videosu çekiyoruz. Ben yeşil alacağım.
ben de turuncuyu.
Tamam. Sen şimdi burada oyna. Biraz şöyle kamerayı getirdim ve tamam. İkimiz de görünüyoruz. Bir, iki, üç. Yani şimdi bunları kaldırayım. Bunları bir kenara koydum. Hadi açalım hamurlarımızı. Karıştırmayacağız. Şöyle yapalım. Bu benim.
Çok eğlenceli. Bakın arkadaşlar.
Bu biraz alerji. <coughs> Sen bana bulaştırdın. Bakın bu da böyle.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir kere
Arkadaşlar bu birazcık kakaya benzeyebilir.
biliyor musunuz arkadaşlar, mesela biz bunları, ben bebek değilim. Ee, biz bunları nereden aldık biliyor musunuz? Bu benim dersimde, dersim vardı. O yüzden aldık. Bunlar da içinde kalanları. Kalanlarını oynuyoruz. Biraz Hasan, hadi biraz mıncıklayalım da bari bir şeyler yapalım, olmaz mı?
Olur.
Hadi biraz mıncıklayalım. Aa!
Maya, maya.
Kebap mı yapsam acaba? <laughs>
Ben döner yapacağım.
Bebek konuşma. Arkadaşlar biz okulculuk oynadığımızda bebek konuşuyorduk. Ve sanki de ben bebekmişim gibi konuşuyordum. Değil mi?
Evet.
O videoyu izlediniz, izlediniz mi? Eğer izlemediyseniz Osman Aloğlu yazın ve orada çıkar. Bir de abone olun derken. Bu saç kimin acaba ya?
Abone olup like atmayı unutmuyorum ya.
Tamam mı? Unutmayın ha, unutmayın. Bu video bittiğinde çabuk abone olun. Beğenin de. Tamam mı? Benimki tamamdır.
Bence anlaştık.
Anlaştık. Milyoner olmak istiyoruz biz. Hayır, milyoner değil, meşhur olmak istiyoruz. Şaka şaka. Biz kutlamak için. Kutlayacağız. üç yüz. Bilmiyorum işte, ne yapıyorsanız yapın. Hadi ama olacaksınız değil mi? Abone olmayı unutmayın. Hadi hamurlarımızı yapalım. Ben ilk önce böyle yuvarlak yapıyorum Hasan.
Ben de böyle küçük bir tane aldım. Etleri.
Arkadaşlar biz e, adı ne işte?
Neyse aklıma geldiğinde söylerim. Siz hatırladınız mı bu elbiselerleyiz? Arkadaşlar Hasan'a kışkırtma geliyor. Yarın Hasan'ın kışkırtması var. İzlemeyi sakın unutmayın. Bomba bir bölüm çünkü. Değil mi? Ya Hasan'ın yarın kışkırtması var.
Arkadaşlar ellerime sıcak su dökeceğim. Kaynar.
Bilmem ben ne yapacağım acaba. Arkadaşlar o hatırlamaz. O geldiğinde ben ona şey yapacağım işte. Mesela geldikten sonra sen elini yıka diyeceğim. O da kaynar su yapacağım. Evet.
Arkadaşlar ne diyor yorumlara yazın.
Yazmayın.
Yazın.
Yazmayın.
Yazın.
Neyse benim yuvarlağım tam olmadı ama neyse. Şöyle yapalım.
Arkadaşlar yine de siz yazın.
Şöyle yapıyoruz. Şöyle şöyle şöyle.
Benim dönerim hazırdır.
Ben döner yapmıyorum ve bunu alıyorum kutusunu şunun içinden.
Ay. Ben de öyle yapacağım.
Şöyle.
Arkadaşlar durun bir dakikalık geleceğim.
Hayır tabii gelemezsin.
Ya bir dakikalıktı. Şekilleri alacaktım sadece.
Hmm, tamam gidebilirsin.
Buna hiç kimse karışmasın benim oynamama.
Tamam.
Bay bay arkadaşlar.
Şimdi birazdan gel kapıyı aç. Oh be. Öldü. Ay deli oynamaya bakayım oynayacağım. Oh, çok iyi. Hadi bismillah. Biz bunu da yuvarlak edelim, bir hazırlayalım. Evet şöyle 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 şöyle. Oh. Şimdi şöyle koyalım. Ve şöyle oldu ama yapıştı. Yok yapışmamış. Tık tık tık. Bir. Pankek yaptık. Hop. Hop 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 hop. Ya ama bu Hasan nerede kaldı arkadaşlar ya? Arkadaşlar ben böyle oynuyorum ya. Geldiğinde diyecek ki bunun hali böyle değildi. Acaba der mi? Bakalım ölçeceğiz.
Ben geldim, bir dakikalık demiştim.
Ben de kullanacağım onlardan. Şu yeşilini alacağım. Aa, elma çıktı. Bu da yeşil.
Ya o ben o ben
Arkadaşlar ben bunları hepsini bozuyorum ve bunlardan yapabilirim. Hadi.
ben bunu bunu
İlk önce şöyle bir şey yapalım şöyle. İlk önce şunu yapalım.
ben bunu değiştireceğim.
Değiştirmiyorsun. Mavi mi? Ver bunu giyeyim.
Hayır, hayır, kırmızı.
Kırmızı mı? Arkadaşlar şuna bak. Bunu alıyor sonra ise değiştirme kararı.
Aynı renk.
İlk önce böyle bir açmamız lazım. Bakalım. Olmadı. Biraz daha açacağım. Bak böyle olmuştur.
Böyle.
Otur yerine, kimse görmüyor seni. Arkadaşlar. Böyle yeter mi?
Bu şekilde yap.
Böyle yeter mi? Bakalım. Yetiyor.
Hadi.
Ay diğer tarafta yaparsan bulaşacak şimdi ya. Bak buralar yeşil ha. Oh. Wow!
Aa.
Burada da izi çıktı. <laughs> Ya ama yapıştı buraya, olmadı. Yeniden yapıyorum. Şunları alalım.
Ya bu ne kardeşim ya?
Olmuyor değil mi? Bence arkadaşlar biz bunu ilk hamur aldığımda, yani anaokula gittiğimde aldım. Şimdi ise üçüncü sınıfa başladım. Kaç yaşındayım?
Resmen, resmen kalp oldu.
dokuz yaşındayım. Pardon. Bakayım onun yumuşaklığına. Biraz böyle elinle yap yumuşasın.
Gelir.
Ver bana bir. Onu al, onu al, oradan al.
Ay, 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 gel lan buraya.
Aldın mı? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar deli sanmayın.
Aa, aldı. Heh.
Sen de dökmüştün aslında orada.
Al. Tamam alırım ben onu. Hop hop ve böyle böyle böyle. Şimdi onları birazdan toplarız video bittiğinde arkadaşlar.
Ben her renkleri.
Elmamız hazır. Şöyle koyuyorum. İnşallah bu sefer olur diye. Wow! Oldu. Evet.
Ez.
Biraz yakından mı göstersem? Böyle.
Ben şimdi bunu yapacağım.
Birincisi tamamdır. Hasan şimdi ay, ikimiz de değiştireceğiz. Sen elmayı alacaksın.
Ha, ben bunu yapacağım.
Hadi ama ikimiz de aynı. Tamam peki öyle olsun. Şöyle yapalım. Şimdi sıra bunda. Bunu yuvarlak yapalım. Evet bu yuvarlak oldu. Ay. Top gibi bak. Aa, aa. Çok iyi.
Ana köstebek. Ben göstereyim.
Bu da elma. Tamam hadi. Arkadaşlar yap, yaptıktan sonra herkes sizi yaptıklarını size gösterecek. Merak etmeyin. Bir de ben onu ondan büyüğüm.
Yaptım ben.
Hasan'a kışkırtma videosu geldiğinde daha güzel olacak bence.
Kesin. Ben
Ama senin canın acıyacak.
bilmiyorum, o kadar sıcak mı acaba?
Bilmem. Hop. Hop.
Söylesen şaşardım zaten.
Vay. Wow.
Bıdum. Dum.
Oldu.
Bıdum.
İkinci elmam da oldu arkadaşlar.
Bıdum. Bıdum.
Aa, yapmazsam arkadaşlar rahatsız oluyor belki. Biraz uzun video mu oldu?
Evet ya. Sizi diyorduysa sizi üzmesin inşallah.
Dur şimdi kapatıyorum.
Yoktur ya.
Uzun video olmasın.
Olsun. Zalim zalim ni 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 ni. Pıtı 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 zalim zalim ni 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 ni.
Ben bunların hepsini yapacağım. Ben, ben, hah. Yani.
Ne? Arkadaşlar herhalde bu dolu olmuş. Ne? Ne diyor ya?
Uy.
Oo, aa.
Sen? Sana ne?
Bu, bu benim hamurum. Alırım senden.
Aa! Sen ne yapıyorsun? Ne? Ne? Ne?
Da çıkmıyor ya.
Ne?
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 Çok da kalın güzel değil. Neyse arkadaşlar, böyle oldu elmalar.
Aa, içine girdi.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmişizdir. Hamur videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Bir de like atmayı.
Beğenmeyi de bay bay.